Merhabalar arkadaşlar, bir önceki videomuzda Japonya'nın en popüler seslendirme sanatçılarına bakmıştık. O videoyu eğer beğenirseniz part 2 gelecek demiştik ve yazdığınız yorumlarda oldukça beğendiğinizi gördük. Şimdi ise söz verdiğimiz gibi part 2 ile karşınızdayız. Geçen videoda 6 numarada kalmıştık. O yüzden bu videoda 5, 4, 3, 2, 1 diye devam edeceğim. Lafı da fazla uzatmadan isterseniz videomuza hemen geçiş yapalım. 5 numarada Daisuke Ono var. Daisuke Ono çok nadir bulunan bir seslendirme yeteneğidir. Hayati roller oynadığı bilinen ünlü Japon anime seslendirme sanatçısı Black Butler'dan Sebastian, JoJo'dan Jotaro rolüyle en iyi başrol oyuncusu dalında 4. ve 9. seiyuu ödüllerini kazandı. Ayrıca kendisi bir şarkıcıdır ve eğer YouTube'da kendisinin ismini aratırsanız seslendirme yeteneğinin yanı sıra söylediği bazı şarkılara ve komik kliplerine de denk gelebilirsiniz. Örneğin kendisinin diğer önemli rolleri arasında Attack on Titan'dan Erwin Smith, Bleach'ten Tsukishima yer almakta. Daisuke Ono ayrıca yakın arkadaşı ve seslendirme sanatçısı olan Hiroshi Kamiya, aynı zamanda bu Hiroshi Kamiya Levi'nin da seslendirmeni, kendisiyle beraber Dear Girl Stories adlı bir radyo programına da ev sahipliği yapmaktadır.
リヴァイから聞いたと思うが、ヒストリア。
わからねえ。だから俺が裁く。
あとは私に任せて、皆さんは休んでいてください。くれぐれもおとなしく、おとなしくお願いしますよ。
そうだが、誰なのだよ、君は。
4 numarada Kenjiro Suda var. Kenjiro Suda'nın sesi Japon seslendirme endüstrisindeki en seksi ses olarak kabul edilmekte. Sesi çok farklı ve sektörde benzersiz olan en popüler erkek anime seslendirme sanatçıları arasına rahatlıkla girebilir kendisi. Yani bunu kesinlikle gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Suda kariyerine 1995 yılında başlayan ve sahne oyunculuğu, anlatım, film oyunculuğu ve hatta yönetmenlikle uğraşan çok çalışkan ve kendi kendini yetiştirmiş bir seslendirme sanatçısıdır. Resmi olarak kendisi 51 yaşında ancak fiziksel olarak pek de öyle gözükmüyor. Kariyeri boyunca My Hero Academia'dan Overhaul, Jujutsu Kaisen'den Nanami Kento ve The Way of the House Husband'dan Tatsu ve To Your Eternity'den The Beholder dahil olmak üzere oldukça dikkate değer roller seslendirmiştir.
などと言っても、君はやるのでしょうね。死なない程度にしてくださいよ。作ってもらったこいつ、面白いことができたよ。お兄さんに会いたいっていうのは、ちょっと待って。そんなやつうちの水泳部にはいないけど。
3 numarada Mamoru Miyano var. Yagami Light'ın Death Note'taki ikonik gülüşünü hatırlıyor musunuz? Tabii ki hatırlıyorsunuz. Bir insan vücudunu titreten böylesine parlak bir seslendirme rolünü nasıl unutabilir ki? Ve böylesine sansasyonel bir rolün sorumlusu kesinlikle Mamoru Miyano'dan da başkası değil. Yaptığı her şeyde kendisi harika ve sesini bir kez dinlediğinizde bunu beyninizden silmesi çok zor. Miyano seslendirme kariyerine 1990 yılında başladı ve o zamandan beri 2011 New Type ödüllerinde en iyi başrol erkek oyuncu da dahil olmak üzere birçok ödül kazandı. Kendisini en çok Bungo Stray Dogs'tan Osamu Dazai rolüyle, Free'den Rin Matsuoka rolüyle, Steins Gate'den Okabe Rintaro rolüyle, Hunter x Hunter'dan Chrollo rolüyle ve Demon Slayer'dan Doma olarak kendisini oldukça yakından tanıyoruz. Aranızda eminim ki aa bunları seslendiren aynı adam mıymış ya diyenler mutlaka vardır ki ben de bu rolleri gördüğümde gerçekten öyle oldum.
神の教えに従うべし。さすれば海の恵みは豊かになり、同じことの繰り返し。
天才少女よ、次に会う時は敵同士だな。
全部だ。オークションのお宝丸ごとかっさらう。邪魔するやつは一人残らずな。
2 numarada Yuki Kaji var. Bir animenin başarısı göz ardı edilemeyecek bazı temel faktörlere bağlıdır ve seslendirmenler kesinlikle bunların başında geliyor. Daha iyi bir seslendirme kadrosu olmadan animeler o çekiciliğe sahip değildir ve Yuki Kaji bunu yapmasıyla ünlü bir seslendirme sanatçısıdır. Çok yönlü erkek anime seslendirme sanatçılarından biridir ve onun bir dizide yer alması gerçekten herkes için bir lütuf gibidir ve insanları da ekran başına bağlayan başlı başına bir etmendir. Eren Yeager'ın da imzası olan Tatakae, üretken seslendirme sanatçısı Yuki Kaji'nin bir eseridir. Ayrıca kendisi My Hero Academia'dan Shoto, Seven Deadly Sins'ten Meliodas ve Ao Haru Ride'dan Mabuchi Ko'yu seslendirmiştir. Yuki Kaji ayrıca Japonya'daki en yüksek ücret alan seslendirme sanatçılarından birisidir. Buna bir örnek vermek gerekirse, yani kafanızda daha iyi otursun diye, kendisi 2020 yılında yılda 407 bin dolar, 2021 yılında ise kendisi tam 468.563 dolar kazanmıştır.
おかしいと思わねえのか。巨人から遠ざかるために巨人殺しの技術を磨くって仕組みをよ。悪かったな。ありがとう、緑谷。ずいぶん様子が違うじゃねえか、眼帯野郎。
てめえ。これでおっぱいの一つも見れたなら納得もしようが、見てもいねえのにこの理不尽。
Bir numarada Hiroshi Kamiya var. Hiroshi Kamiya Japon endüstrisinde tanınmış bir yüz ve bir sestir. 1994'ten beri sektörde aktif ve birinci sınıf rollerden bazılarını kendisi seslendirmiştir ve bu konuda da oldukça iyidir. Tıpkı kişiliği gibi rollerinin çoğunda içe dönük bir doğaya sahip anime karakterlerini seslendirir ancak o kadar yetenekli ki tüm rolleri birbirinden farklı görünmekte. Kariyerinde seiyuu ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ve en iyi yardımcı erkek oyuncu ödüllerini de kazanmıştır. Hiroshi Kamiya'yı en çok Attack on Titan'dan Levi Ackerman, One Piece'ten Trafalgar Law, Kuroko no Basket'ten Akashi, Durarara'dan Izaya sesiyle biliyoruz. Yine videonun başında Daisuke Ono'yu anlatırken söylediğim bir radyo programını da yine onunla beraber yapmaktadır. Kendisi aynı zamanda bir mangaka olan Hikaru Nakamura ile evlidir ve bir kız çocuğuna sahiptir.
てめえらが肥えるために守ってる友達の話だろ。
僕の名前はサイキクスオ。超能力者である。
でも九州ってどうしてそんなところの？今の話だとドフラミンゴは関係なさそうだが。お前がブリードか。シーザーを返してもらおう。
Birinci ve ikinci sıra arasında çok kaldım ben. Yani arada gittim geldim, bir o mu olsa iki o mu bu mu olsa falan diye. Ama ben Hiroshi'yi seçtim. Çünkü Levi'nin sesini daha çok beğeniyorum. Tabii burada Yuki Kaji'nin ses aktörlüğünün de hakkını vermem gerek. O yüzden 1 ve 2. sırayı aslında tek bir sıraymış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Yuki Kaji'yi de ikinci sıraya atmak istemem. O yüzden benim bir numaram Yuki Kaji ve Hiroshi Kamiya birliktedir. Bunu da sizlere söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarız ki beğenmişsinizdir. Belki bu serimizin bir de kadın versiyonunu yaparız. Çünkü bu liste hep erkek seslendirmenlerle doldu. Ayrıca 100.000 aboneye ulaşmamıza da çok az kaldı. Bizlere yine her zaman olduğu gibi en büyük desteği videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak verebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
君たちったら何でもかんでも分類区別ジャンル分けしたがる。人はなぜか分類したがる。習性があるとかないとか、この世の中に種類の人間がいるとかいう君たちが標的。